Onsuz yaşamaya bir türlü alışamadım.
Ben de. Kavgalarımızı bile özledim.
Sen onun en eski hatta tek dostuydun. Ailesini de iyi tanıyor olmalısın. Biliyor musun, bana onlardan hiç bahsetmek istemedi.
Annesi Sinan ilkokuldayken ölmüş. Onu babası büyüttü.
Bildiğim kadarıyla hiç görüşmüyorlardı.
Evet, uzun süredir.
Neden peki?
Sinan'a hayatta her şeyi kaybettirdiği gibi babasını da kaybettiren şey yüzünden. Mevki ve para hırsı. Sinan Sahra ile, yani bir servetle hayatını birleştirirken ona buralara nereden geldiğini hatırlatacak her şeyi geride bırakmayı tercih etti. Aklınca geçmişine bağlı bütün yolları tıkadı.
Peki sen babasının nerede olduğunu biliyor musun?
Hala yaşıyorsa evet, ama hiç sanmıyorum.